Herkese merhaba arkadaşlar. Tam bu alanı, yani bir dakika, şu alanı farklı bakacağız. Hemen başlayalım. İlk önce alanı şöyle biraz dolduralım, patlatacağız nasıl olsa. Alan iyi de olsun ve patlaması gerekiyor. Arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle hemen böyle patlat. Bayağı iyi patlama olması için üstte de biraz ekleyeceğim. Tamam, şimdi alanı güzel patlarsa oraya. Oradan aramaya başlayacağız. Olmadı ha. O iyi patladı. Bayağı bayağı iyi patladı. Evet, bakalım buralarda ne çıktı? Ana. Sadece bu mu çıktı? Kömür falan çıkmadı mı? Yok artık. Yani bu şekilde kömür bulunmaz arkadaşlar. Ama bazı yerlerde bulunuyor. Hemen şöyle patlat patlatacağım. İnadına inadına bayağı. Bunu kasacak kadar koyacağım. Ama biraz uzun sürebilir. Abi hemen bakalım elmas bulacağız. Hadi inşallah çıkar. Belki de elmas, altın, kömür falan. İmkansız. Ama belki çıkar. Hadi bakalım oyun kasacak mı? Hadi geçmiş olsun, belki kasabilir. Ama Minecraft kasmıyor. Oo, oo. Oo, bak bak bak, demir. Demir gördüm şurada. Evet, bazıları inanmayabilir ama bak ben gerçekten gördüm. Neyse arkadaşlar, şimdi burada da kömür çıkmadı bile. Kömür çıkmadı yani. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi abi T N T'leri benden günah gitti olur. Benden günah gitti. Mojang oyunu kastıracağım. Mojang'in oyunu bu. Minecraft. Ben bunu. Arkadaşlar bu video tam tamına yüz like gelirse, ay yirmi like gelirse Minecraft beta sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. Ama ay ama yirmi yok. Sizin için on beş like atın. on beş like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bütün herkes, bütün kanaldaki herkes beğenmesi gerekiyor ve sonra da ben Minecraft nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Minecraft nasıl indirilir?
Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar diyorum. Abi hemen şöyle. Arkadaşlar bayağı bir T N T yerleştireceğim. Tamam mı? O kadar çok yerleştireceğim ki oyunu kastıracağım. Biraz bu biraz robota benzedi galiba. Şu atış yerleri, şurada kafası. Hadi bakalım, haydi bismillah. Bismillah. Vallahi oyun kastı. Abi kömür çıkmazsa bak yuh diyeceğim. Aa çıktı. Vallahi kömür çıktı sonunda be. Be. Kömür çıktı. Yani yuh diyeceğim. Daha işte çıkması gerekiyor. Abi T N T manyağı olacak. T N T manyağı. Bir dakika ya. Abi şimdi şey yapsak. Yok olmaz. Başka patlanacak. Hadi bakayım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Patlayana kadar koyacağım. Koy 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 koy. Aa demir çıktı. Vallahi demir çıktı. Abi görüyorsunuz ekranlarınızda arkadaşlar. Abi orayı patlatma ya. Al işte demir. Demir arkadaşlar. Bakın elimde şu an demir cevheri var. Yok, ay demir cevheri diyorum. Daha elmas çıkmadı. Ama ben çıkartacağım abi. Ben çıkartırım dedim mi çıkartırım. Elmas bulacağım. O kadar çok koyacağım. İnadına koyacağım. İnadına koyacağım. İnadına patlatacağım. Resmen Minecraft dünyasını patlatacak kadar bir yer. Ama o kadar da rastgele. Rastgele abi, rastgele. Rastgele. Oyunun sesini biraz açmak istiyorum. Rastgele. Patlama sesi de duyulsun. Abi bu da biraz sanki bir şeye benzettim ben ya. Hiçbir şeye benzetmedim. Kolunu benzettim de. Bak abi tam da şuralara, şuralara ve şuralara benzettim. Oo. Hmm. Abi kulağım acıdı. Ah efsane patladı. Arkadaşlar bir dakika.
Abi şöyle yapsak. Mesela biraz yana kassak olur mu? Şunları atak ya. Aa, o cevher. Abi daha elmas çıkmadım. Ben bir kere bunu da denemiştim. Eskiden. Bayağı bir eskiden. Yok. Dün falan denemiştim. Eski değil. Dün denemiştim. Elmas çıkmadı. Resmen yani o kadar derin kalmıştım ki. Daha elmas çıkmadı yani. Elmas bayağı derinlerde çıkıyor. Haydi bismillah. Abi patlama sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Elmas çıkmadı mı? Ya. Abi şu derinlikte nasıl çıkmıyor? Al buraya daire çizdik, daire. Al al. Daire çizdik yani. Uuu, yani patlama sesi efsane oluyor ya. Şu kadar daire çizdik. Çat. Hadi lan bir tane de. Yok. Onu bayağı bir derine koyacağım. Hadi bir tane, sana güveniyorum. Etrafı bir yapalım. Al. Sana güvenmiyorum. Çünkü hiçbir şey vermen. Altın bile vermen, demir bile vermen. Bir tane T N T anca bir yer falan patlatıyor agalar. Abi yalan ya, yalvarırım. Oğlum bak. Ya nasıl vermiyorsun ama? Ya ama abi şu derinlikte vermesi gerekiyor ya. Abi ya uf. Minecraft'ta elmas çukurları azaldı. Elmas azaldı. Abi yeter ama. Her YouTuber buluyor. Her arkadaşlar elmas buluyor. Arkadaşlar bu arada hayatta değil. Devam. Bayağı bir de. Hayatta kalmadı elmas buluyor. Bir ben bulamıyorum ya. Doğrusu benim orada maden yok. Büyük bir patlama yaşatacağım. Hemen şöyle patlattım gitti. Al sesi duyacaksınız.
Abi silah sesi. Arkadaşlar tam silah sesi. Yani silah sesine benzetilen, bize benzetenler yorumlara yazsın. Silah sesine benzetenler. Ben benzettim falan. Ben benzetemedim falan yazın. Abi efsane. Silah sesi gibi bayağı. Bak hani böyle ta ta tu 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 falan derler ya. Böyle falan derlerdi ya. Onun gibi yapıyorlar. Hadi bakalım bu sefer bayağı iyi silah sesi. Hadi bakayım. Abi efsane olacak. Uhu! on P K. Bu ne lan? Elmas çıktı. Abi akşam oldu, vermen gerekiyor. Akşam oldu, akşam akşam akşam. Akşam oldu, akşam video on dakika oldu. on dakika. Elmas çıkıyor. Elmas. Elmas. Yok yok. Elmas istiyorum ben. Elmas. Allah Brawl Stars'ta yirmi bir karakterim var. Yeni sezonda Jack çıktı. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar varsa bana yok. Brawl Stars oynayanlar varsa oynasınlar. Bayağı iyi bir oyun abi. Benim yirmi bir karakterim var. Arkadaşlar yeni sezondaki savaş kutusundan Jackie'yi çıkarttım. Jackie'yi çok geç çıkarttım. Bir kere dünyanın en şanslı günüm var. Frank çıktı, Bibi çıktı. Frank çıktı, Bibi çıktı. Yavuz'dan iki aldım. dört bin kupayım abi. De çok az kaldı arkadaşlar. Böyle oyuna Surge geldi. Surge. Surge geldi ama abi çok zor. yüz altmış dokuz elması boşa anca bir yer açılıyor. Süper'de anca burası açılıyor. Başka bir şey açılmıyor ama alttan nereye kadar gelirsen oraya kadar açılıyor yani arkadaşlar. Yani yeni sezonun sorunu bu. Bayağı iyi değil. Arkadaşlar süper bir sürü değil. Çok iyi. Bu arada ben yeni sezondaki elmasları da biriktireceğim abi. Yeni sezondaki elmasları biriktireceğim. yüz altmış dokuza, yüz altmış dokuza Brawl Pass birleştireceğim ve ben renkli adları alacağım. Hem de hem renkli adları alacağım. Hem de hem renkli adları alacağım. Hem de şey sor Kurge'yi falan alacağım. Kurge'yi bayağı bir YouTuber alacağım. Onu da biliyorum. Kurge'yi çıkartanlar var ilk geldiğinde. Ben bir kere hesaplaşmaya girmiştim. Şeyle karşılaşmıştım. Super Ranger Brock ile karşılaşmıştım. Ama ondan sonra düştü resmen yani Barley'e benziyor. yirmi bir karakterim var arkadaşlar. Hani efsanevim bile yok. İnşallah bu videoyu beğenip ve kanala abone olan kişilere efsane olur. Hadi bakalım ne diyor. Minecraft, Brawl Stars boş. Brawl Stars'ı o kadar sevmiyorum yani. Biraz satmışım. Minecraft ama kutuları seviyorum. Çıkartmayı seviyorum. Karakter çıkmayı seviyorum. Karakter çıkınca çıldırıyorum. Efsanevi çıksa çıldırırım. Çıldırırım. Aga. Çatışma var, çatışma. Vermediysen yuh diyorum. Oğlum altın bile mi vermedin? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Elmas falan vermedi. Demirle kömür verdi. Bay bay. Hoşçakalın ve bye bye.